Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Başladık mı? Evet. Arkadaşlar, Minecraft'ta aslında ben Minecraft videosu çekmeyi hiç düşünmüyordum. Çünkü en son attığım videoda oyun bayağı bir donduğu için vazgeçmiştim ama aklımda yeni çok güzel bir şey vardı. Bir olay oldu. Onunla ilgili video çekmek istedim. Arkadaşlar, geçen hafta kardeşim Ayaz'la beraber Minecraft oynuyorduk. Yani normalde modumuzda böyle geziyorduk. Böyle piramit falan arıyorduk. Ayaz'la böyle dedik ki böyle çöldeydik. Dedik ayrılalım. Belki ikimizden biri bulur. Ayrılık gezerken ben bir Steve karakteri gördüm. Dedim bu herhalde Ayaz, onun bu gelmiş, kostümü gitmiş. Önüne bir gittim arkadaşlar. Yalan söylemiyorum. Gözü bembeyaz. Herobrine'le karşılaşmışım. O yüzden aklıma bu mod geldi. Bu mod arkadaşlar şey böyle sığınaklar falan yapacağım ben kendime. Geliştikçe obsidyenlerden bile yapacağım. Tabi evde yapacağım, şansa böyle bir yerde doğduk. Karlı yerde yapsam şuralar boş olduğu için güzel sığınak yapılır. Arkadaşlar bundan sonradan belki Nehir, Yalın, Ayaz, Akın böyle başka kişiler de gelebilir. Bunu aynısı Mastercraft'ta çekeceğim arkadaşlar. Çünkü aramızdan bazı kişiler derken Akın'ı kastediyorum. Aslında bazen benim de böyle arkadaşlar, bazen Minecraft kafayı oyundan falan attığı için çekemiyoruz. Biz de o zaman Mastercraft'tan çekeceğiz. Yani böyle bir şey olacak. Mod olacak şimdi. Uf, yoruldum. Bugün arkadaşlar ayağı nasıl korktuysak sabahtı saat üç buçuk mu neydi onu oynarken. Nasıl korktuk saktık. O gün galiba bir daha hiç oynamamıştık Minecraft. Bayağı bir korktuk ya Herobrine. Bir de arkadaşlar siz bilmiyorsunuz ama bir, benim şey bir tane arkadaşımın online videolarımız var. O iyi biliyor. Biz Mastercraft oynarken arkadaşlar Herobrine'i çok gördük. Mesela Herobrine önümüze geldi. Biz hep sığınak yapar inandığımız için. Herobrine sığınak yaparken, tarlayı yaparken arkadaşlar sığınağa içe tarla yapıyordu. Oyun birden böyle kafayı yiyordu. Tarlalar kırılıyordu, ne bileyim. Böyle çok donuyordu falan. Bayağı korkmuştuk hatta o gün. Öyle bizim Herobrine'le bayağı bir anımız var. Böyle bazı kişiler dalga dalga geçiyorlar da bence yani dalga geçilecek bir şey değil Herobrine. Ama bence, sizi bilemem. İlerideki taşları kıracağım. Allah.
Uf, bu modda karşımıza bir şey diyeceğim. Karlı yer sıkıntılı ya. İnşallah kar fırtınası falan çıktığında önümüze çıkma. İnşallah Herobrine önüme çıktığında tek olmam. Ben tek çıldırırım yani. Çok korkarım. Ya da inşallah videolu olurum. Of of. Ara sıra bakayım etrafıma da. Arkadaşlar ya bu hiç böyle mod falan yok zaten. Belki arada birkaç kişi der. Şu an ben mod da yapmışsındır falan. Bir arkadaşlar ben modu nasıl kuracağım falan bilmiyorum. Nerede alacağım bir de. Yani tablette oynadığımız için ben modun nasıl açıldığı bile az çok biliyorum. Bir de tablet telefonlardaki modlara çok güvenmiyorum. Mesela bir kere bir kardeşim mod indirdi. Modu bir türlü çıkaramadı. Çok ya bir hafta falan böyle uğraştık gittik YouTube'dan falan baktık, zor bulduk. O yüzden ben çok fazla güvenmiyorum bu modlara. Böyle güvenilir, güvenilir olanlara bakıyorum sadece. Bu kadar yeter herhalde. Zaten ev yapmayacağım. Hmm. Şimdi o sığınak şeyini nereye? Yani ha bu arada arkadaşlar benim kodlarım şu an açık. Gündüz gece yapmayacağım tabii ki. Ekip inventör tarzı kodlar açık. Çünkü yani bu modda ben biraz Herobrine ilgili olduğu için yani ölünce eşyaların gitmesi çok istemiyorum. Şimdi nereye bak. Burası iyi işte. Ben şuradakileri de kırarım sonradan. Buraya şimdilik küçük bir yerleşelim. Gece oyuncu çok sıkıntı yaşayacağız. İlk şöyle bir fırın yapalım. Şuraya şimdiden fırınımızı koyalım. Ondan sonra çubuk, kılıç, balta, kazma, kürek, çapa. Sonra hemen şöyle ayarımızı yapalım. Şöyle şöyle. Şununla şunu buraya atalım. Şunu şuraya, tamam. Şimdi bunlar burada kalsın ya. Yolu unutmam herhalde de. Kutup ayısı inşallah saldırmaz arkadaşlar. Bu kutup ayısı bazen saldırıyor. Bazen yanımızdan böyle geçip gidiyor. Ben korkuyorum bunlardan ya. Ya da yok, ben şu crafting table'ı fırını falan yanıma alayım. Sonra otururum burada. Allah alamadık. Hı.
Dur yanından geçeceğim. Bakalım saldıracak mı? Saldırırsa sıkıntı yok, keseriz. Tamam, yok. Saldırmayacaksın değil mi Beyza? Hı hı. Şimdi bizim ne bulmamız lazım? Bizim odun toplamamız ve hayvan bulmamız ya da tarım tarım yap. Ne oldu be? Oyun kasıyor. Hatta yiyecek lazım bana acilen ya. Denizde var mıdır? Balık falan. Aha balık. De. Bu ne? Balık balık balık. Ya. Hayda, gece oluyor. Hatta arkadaşlar ben şey yapmayacağım. İlk gün ya bu. Ben burada şey yapmayı düşünüyorum. Hmm. Bir günlüğüne gündüz yapacağım. Diğer günler kalacak. Zaten ya da yok, yapmıyorum ya, vazgeçtim. Şimdi aha yemek. Az da olsa hemen şuradan birazcık odun toplamam lazım fırın için. Şu an var ya arkadaşlar, hiçbir şey göremiyorum ben. Çık çık çık. Hemen şurada erit erit. Bunlarla hemen bir tane meşale yok. Aha kurt. Bir tane kemiğim var. Vallahi evcilleşirse benim çok fazla. Niye koşuyor? Bismillah. Oley be. En azından devam et. Tek başımıza olmayacağız. Aha yemek. Ben direkt kırayım. En azından beni koruyacak bu kısa süreliğine. Şundan ben şöyle kıralım. Şu dağın üstüne çıkmayı düşünüyorum ama şöyle çıkalım hatta. Düşünmüyorum, yapayım. Şurada iskelet var. Bir de buz iskeleti. Köpeğim dal. Allah. Köpeğime vurma da. Heh, güzel. Aferin. Şimdi buraya ben şimdi dur ya da ben niye şöyle bir şey yapıyorum artık. Tamam. Şimdilik ben burada kalacağım. Şöyle ışı, ışıklandırmam nereye gidiyor? Ha, iskelet. Bismillah. Nerede? Bir de hayır. Hayır, sakın. Sakın. Hayır. Sakın. Bırak. Hayır. Ölmedin değil mi? Gel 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 gel. Gel yanıma.
Gel bakalım. Dur o yerde. Bakayım. Bir tane daha bir et. Bir tane daha bir et vereyim bakalım. Of, bu ne ya? Hala. Heh, tamam, canı fullendi. Otur. Bak bunu yemeyip şuraya ekeceğim. Bir tane bir tane de işimize yarar o kısa söyleme. Şimdi şunları da hemen pişirelim. Şunu ye. Şunu da şimdilik yiyelim. Of, ne şeymiş ya. Sıkıntılıymış. Videoya belki on beş dakika yapabilirim arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun. Hatta dur, crafting table'ı alayım arkadaşlar. Bu evi yapabiliriz dediğim yere gidelim. Kurtçuk koşacağız oraya kadar. Hemen şunu al. Şunu al. Bu burada kalsın. Ben şey yaparım, onu alırım sonra. Şimdi kurtçuk ayağa kalk. Pati yani, her köpeğe ben pati ismini veriyorum. Koş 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 koş. Allah bu iskelete. İşte. Hazır mısın dalmaya? Dal la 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 la. Hayır, iki tane olmaz. Bu da dal, bu da dal. Bu ne ya? Ha, ileride bir tane daha var. Bunu öldürüp kaçacağım. Görmedi bizi, görmedi, görmedi, kaç. Hayda, arkada iki tane daha doğdu. Aha, gündüz oluyor galiba. Hayda, orada da bir tane var. Aha, arkada da var. Sıkıştık. Koşamıyorum da hızlıca saldırayım. Kurtçuk koş. Vuramıyorum. Hayır, vurma, ölme. Hayır. Tamam. Al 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 al. Ye. Sen ye. Hmm, korku filmi gibi. Of. Oo, oo, kaç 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 kaç. Of. Bu ne ya? Role play. Köpek nerede? Role play çekiyormuşuz gibi. Şş, kaç kaç kaç. Hayda, sıkıştık. Ne yapacağız? Şimdi böyle hatta şuralarda bir iki tane ışık.
Ya git ya. Al işte. Hayır sakın. Kaç kaç kurt kaç. Kurt kaç. Sakın ölmedi. Öldüm deme. Kaç kaç. Hayır koşamıyorum da yavaşlık var. Kaç. Ah! Hayır burada da var. Kurt nerede? Kurt. Dur. Otur. Şşş, of. Bu ne ya? Şuraya ışık koyayım da doğmasınlar. Hah, lütfen yemek vardı. Kurdumu kaybedeceğim. Kurt kalk. Kurt kaç. Kurt kaç. Arkadaşlar ben maalesef gündüz yapmak zorundayım yoksa öleceğim. Su... Hayır. Kurt öldü. Gitti. Kurt gitti. Uf, arkadaşlar gündüz yapmak zorundaydım. Sıkışmıştım yani ortada. Of ya kurt gitti, pati gitti. Ben yeni pati bir saat arayacağım mı? Aa. Lan. Vurulmuyor. Ben bu kadar kolsuz değilim. Ne oluyor bana? Lan. Heh. Ben bu kadar kolsuz değilim ya. Kolsuzum da bu kadar değil. Aa. Ya bıktım. Öl artık. Aha. İki tane. Altı tane kemiğim var lütfen. Koş, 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 koş. Lütfen benim olun. Pati gibi tek de olun lütfen. İki. Yes. İki. Bak dört tane lütfen sen gıcık köpek. Aferin sana tek de oldun. Şimdilik. Şunu şuraya atalım. Şu hemen karşıdaki şeker kamışını alacağım. Şimdi yüzde yüz yarar gelecekti böyle büyü falan basma. Ne oluyor be? Büyü falan basarız. Kitaplık falan. Hmm, gıcık. Bakın. Hemen arkamdan koşup gelip çarpılıyor mu lan?
Ne yapalım? Bakayım on beş olmuş. Videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar da yüz doksan, bundan sonra ikinci videoyu çekebilirim. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi günler.